Bu videoda dediğim gibi ben sizlere şan ile ilgili, sesin güzel kullanımı ile ilgili gerekli her şeyi öğreteceğim. Yani bu videoda bütün her şeyi bitireceksiniz. Merhabalar arkadaşlar, ben Üsküdar Makam Atölyesi'nden Celal Emre. Bugün sizlere bu videoda güzel sese ulaşmak ve şan eğitimleri ile ilgili, şan dersleri ile ilgili gerekli bilgileri vereceğim. Ve sesinizi nasıl doğru kullanıp, doğru diyafram kullanımı, doğru ses tonlaması ve ses türlerinin ne olduğunu hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Öncelikle ses nasıl oluşur veya şanın kökenine gidelim. Şarkı söylemek için kullanılan Fransızca'da şan kelimesinden gelmektir. Şan aslında şarkı söylemek demektir. Bu egzersizler bize gerekli formatlarda, istediğimiz formatlara daha güzel bir şekilde uygulamamızı, daha destekli, daha güzel okuyuşlar yapmamızı sağlayacaklar. Şan eğitimi biraz daha tabii ki süreç isteyen bir şey ve haftalık olarak eğitim gerektiren bir şey. Bu videoda ben sizlere şan ile ilgili, sesin güzel kullanımı ile ilgili gerekli her şeyi öğreteceğim. Yani bu videoda bütün her şeyi bitireceksiniz. Şan dediğim gibi şan kökeninden gelmekte. Şarkı söylemek için kullanılıyor. Belirli egzersizlerimiz var. Bunları göstereceğim. Bazılarını da başka videolara bırakacağım. Videoya başlamadan kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp bizleri destekleyebilirsiniz. Yorumlarınız olursa da yorumlara bekliyorum. Öncelikle ses nasıl oluşur? Çünkü biz aslında günlük hayatta sesimizi kullanıyoruz. Şarkı söylerken, herhangi bir okuyuş yaparken her zaman sesimizi kullanıyoruz. Ama bunun nasıl yapıldığı hakkında bilgimiz bazılarımızın yok. İşte bu konuda bilgilenirsek bizim bu enstrümanı kullanmamız daha da iyileşir. Çünkü aslında biz bir e, butona basıp piyanoda olduğu gibi ses çıkarmıyoruz. Veya buradan bir şeye basıp ses çıkartamıyoruz. Bizim yaptığımız tamamen hissiyatla ve bir kulağımızın ses tellerimizde bir senkronu birlikte kullanımı ile gerçekleşiyor. Peki biz nasıl ses çıkartıyoruz? Bizim ses tellerimiz var. Bu şekilde anlatayım sizlere, görsel olarak göstermiş olayım. Ses tellerimiz birbirine çarparak titreşimlerle ses frekansları oluşturuyor. Nasıl ki bir gitar veya herhangi bir telli çalgıda tele basarsınız, titreyerek bir ses çıkartır. Bizim ses tellerimiz de aynı şekilde, aynı mantıkla. Tabii bunlar ses teli diyoruz ama tel değiller. Bunlar dokular. Bunlar birbirlerine çarparak ses oluşturuyorlar. Ama bu ses oluşumu için, bunların birbirine çarpıp titreşmesi için bir e, etken gerekiyor. Bir yardımcı gerekiyor. Bu yardımcı ise hava. Yani buradan bizim havamız geliyor, ses telleriyle çarpışıyor ve titreşimler yaparak sesin ağızdan dışarıya aktarılmasını ve sesler çıkarmamızı sağlıyor. Zaten nefesinizi tuttuğunuzda nefes çıkmayacağını görebilirsiniz. Hatta birlikte deneyebiliriz. Nefes aldık, tuttuk, çıkmıyor. <laughs> Çünkü sesin çıkması için sesin dışarıya aktarılması ve ses tellerinin titreşmesi gerekiyor. Bu ses telleri gerildiğinde, bunlar dokular, bunlar gerildiğinde ve titreştiğinde tiz sese ulaşıyoruz. Yani bunlar daha gerildikçe Diye tizleşiyoruz. Frekans artıyor aslında. Bunlar salınıp daha az gergin olduğunda ses tellerimiz birbirine titreştiğinde daha pes bir ses çıkıyor. Daha pes, a, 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 daha pes. Tamam. Şimdi biz bunları titreştirerek ve yeterli hava desteğiyle beraber ses oluşuyor demek. Demek ki sesi güzelleştirmek için ne gerekiyor? Hava ve ses tellerinin kullanımı. Ses tellerinin kullanımında uzmanlaşmak ve doğru nefes kullanımı aslında bizi güzel sese itiyor mu? Evet, ama başka etkenler de var. İyi bir nefes aldık. İyi bir nefesin nasıl alınacağını da zaten videonun ilerleyen kısmında bahsedeceğim. Biz iyi nefes aldık, kullanıma başladık. Doğru da kullanım yapıyoruz. Artık ses tellerinin kullanımında uzmanlaşmışız. Doğru seslere baskı yapabiliyoruz. Kulağımız iyi ama bizim bu havanın bir çıkış noktası var, değil mi? Dışarıya bir şey söylediğimizde bu ses titreşimleri havayla beraber dışarı aktarılıyor. Ama bu dışarı aktarılma sürecinde belirli noktalardan geçiyor. Görseller ekleyeceğim. Bu görselde gördüğünüz üzere ağzımız, yutağımız, gırtlağımız ve küçük dilimizi görebilirsiniz ve dilimiz var. Şimdi öncelikle şöyle bir boru düşünün. Böyle akıyor bir boru. Buradan bir su akıyor. Biz şuradaki borunun ağzını kapatırsak ne olur? Su akmaz. Evet. İşte bunu biz ağzımız olarak düşünebiliriz. Eğer biz burada bu ses geliyor, burada kısıtlı kalmasını sağlarsak, ağzımızı yeterince açmazsak o ses ne kadar güzel olursa olsun o zenginliğini yitirecektir. Tamam. Gücünü de arttırdım burada. Biz diyelim ağzı açtık. Ama bu yolda sadece ağız yok ki. Borunun biz burasını değil burasını kapattık. Su yine akar mı? Akmaz. Neden? Yine aynı şekilde kapatmış oluyoruz. Orada bir geçmesini engelleyen bir şey var. Bu da dilimizi temsil ediyor. Şimdi bizim yukarıda gördüğünüz gibi görselde dilimiz ne kadar serbest bir pozisyonda olursa ve dişlere yakın olursa, bunu dişler olarak düşünün. Ne kadar dişlere yakın olursa o kadar rahat sesi dışarıya aktarırız. Aa, şu an dilim yukarıda. Ve dil küçük bir şey olmadığı için dilin arka tarafı da yukarı kalkabilir ve bu da sesi engelleyebilir. O yüzden dillere, dişlere, dilleri dişlere olabildiğince ittirmeye çalışıyoruz. Diller dişlerdeyken ve ağız açıkken daha rahat bir uygulama yapabiliriz. Diller dişlerde, ağız açık. Peki ne kalıyor? Daha ilerleyen eğitimde, yani ağız ve dili çözdükten sonra küçük dilimiz ve damağın genişlemesi, damağın kubbeleşmesi diye bir durum var. Bu da nasıl oluşuyor aslında? Biz ağzımızı açtık, açtık. Dilimiz önde, <laughs> dilimiz önde.
Arkayı da esner gibi genişletiyoruz. Bu esneme kısmında larynx de aşağı iniyor. Yani şuradaki yutak. Bu da ne sağlıyor? Daha geniş. Aslında böyle ağızda bir sıcak patates gibi bir hissiyat veriyor. Yani şey değil. Burundan veya boğazdan. Bunları istemiyoruz. Tabii ben abartı olarak gösteriyorum ama çok fazla böyle uygulama yapan e, öğrenciler olabiliyor. Ve bunu kısa sürede biz çözmeye çalışıyoruz. Çünkü bu tür kullanımlar sese zarar verebiliyor. Sesin ağzımızı açtık. Doğru kullanım için ağzımızı açtık. Dilimiz doğru noktada. Geniş bir kullanım var. Tabii sizler opera için de düşünüyor olabilirsiniz ama opera hiç yapmadığımız için tamamen her zaman aşağıda bulundurmuyoruz. Yani doğal konumunda daha çok kullanıyoruz. Tizleştikçe ama genişleme gerekiyor ve larynx'in aşağı geçmesi gerekiyor. Çünkü biz tizleştikçe daha tizlere çıkabiliriz. Daha rahat bir şekilde ve kafa sesine, mix voice'a ulaşabiliriz. Her türlü müzikte siz şan eğitimiyle beraber daha iyi bir sese ulaşabilirsiniz. Derslerimiz devam ediyor. Makam derslerimiz var, şan derslerimiz var. Bunlara bilgi almak için de bu numaradan ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.